Videomu izledikten sonra bana destek olmak için yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekşi mayadan pide yapacağız arkadaşlar. Ramazan pidesi. Mayamızı akşamdan buzdolabından çıkardım. Ve şöyle karıştırma kabıma alıyorum. Şöyle dibinde bir kaşık kalması yeterli mayamızı tekrar aktifleştirebilmemiz için. Evet, bu kadar yeterlidir. Ve şöyle bir bardak ılık suyumuz var. Mayamızın üzerine alalım, iyice açalım kaşık yardımıyla. Ve üzerine şöyle bir su bardağı kadar unumuzu ekleyelim. Mayamızı besleyelim. Ağzını kapatıp şöyle 1,5-2 saat kadar aktifleşmesini bekleyelim. Bu kadar. Şimdi mayamızı aktifleştirelim. Şimdi kalan mayamızı besleyelim. Bu şekilde mayamı kavanozunu değiştirdim. Temiz bir kavanoza aldım. Ve diğer kavanozumun dibine şöyle bir su bardağı hazır içme suyunu aldım. Ve şöyle iyice karıştırıp dibinde kalan mayalı iyice karıştıralım ve mayamızın üzerine dökelim. Bu işlemi haftada bir, 10 günde bir yaparsanız yeterlidir. Ve şöyle bir karıştıralım. Şöyle bir fincan kadar unumuzu da ekleyelim. Benim mayam 10 gün oldu beslemeyeli. Şimdi besleyip buzdolabına kaldıracağım. Dediğim gibi 10 günde bir bu işlemi yaparsanız mayanız yıllarca, yüzyıllarca yaşayacaktır.
Biraz koyu yapacağım ben. Şöyle ekmek hamuru gibi taşmaması için, daha fazla kabarmaması için. Koyuluğu bu şekilde. Kapağını kapatıp buzdolabına kaldıracağım. Evet arkadaşlar, ben hamurumu bu şekilde sarmıştım. Şöyle bakın, ön mayamız olmuş. Hava kabarcıkları çok güzel kabarmış. Ve hemen içerisine şöyle 1,5-2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı ekleyelim. Ve bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekleyelim. Ardından unumuzu ekleyip yumuşak, ele yapışan bir hamur yoğuralım. Hamurumuzu iyice toparladık. Bu aşamada en az bir 10 dakika kadar hamurumuzu yoğuracağız. Şöyle ben tezgahıma alacağım. Şöyle hafif elimi yağlayacağım. Bu şekilde yoğurup katlayıp katlayıp yoğuracağım arkadaşlar. Bunda yoğurma işlemi çok önemli. Sakız gibi olana kadar bu işlemi yapalım. Evet arkadaşlar, yaklaşık 10 dakika kadardır hamurumu bu şekilde tezgahıma yoğurup yoğurup vuruyorum ve hamurumun kıvamı bu şekilde, bakın. Çok güzel bir kıvam aldı, sakız gibi. Yoğurma işlemimizi bitirelim. Ve şöyle yoğurma kabımın altını şöyle çok az bir zeytinyağı sürdüm. Ve hamurumuzu içerisine alıp tekrar saracağım. Sofra bezine şöyle 1-1,5 saat kadar mayalanmasını bekleyeceğim. Evet, 1,5 saat dinlenen hamurumuzu hemen şöyle tezgahımıza alalım.
Şöyle elimizle yuvarlayıp fırın tepsimizin tabanına yağlı kağıdımızı serdik. Üzerine un serptik ve şöyle tam ortasına gelecek şekilde hamurumuzu bırakalım ve şöyle elimizle hafif bastıralım. Şöyle bir yarım saat 45 dakika kadar tepside mayalandıracağız arkadaşlar. Şöyle ben üzerine kabımı kapatacağım. Evet. Tepside yarım saattir beklettik. Tepsi mayamız gelmiş. Hemen şöyle elimizi çok hafif zeytinyağı sürelim şöyle ve elimizle hafif bastıralım. Pidemizi açalım. Fırınımız 200 derece arkadaşlar ısınıyor. Ve üzerine sürmek için de şöyle bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurt ve bir tatlı kaşığı kadar da zeytinyağımızı karıştıralım. Pidemizin üzerine sürmek için. Böyle hem sürüp hem şeklini verelim. Bu şekilde arkadaşlar her yerine yumurta sarımızdan sürelim. Bu şekilde şeklimizi verdik arkadaşlar ve şöyle üzerine çörek otu ve susam serpelim ve fırınımıza gönderelim. 200 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirelim pidemizi. Umarım sizler de yaparsınız arkadaşlar. Ekşi maya yapımı ve ekşi maya ekmek videolarımı kanalımda bulabilirsiniz. Buraya kadar.
Ne güzelmiş.
Çok güzel değil mi? Sana yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar.
Kime yapıyorsun? Kime?
Evet arkadaşlar, pidemiz pişti. Bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Ben hemen size kesip göstermek istiyorum. Harika olmuş gerçekten. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, pidemizi kestik. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde harika ekşi maya Ramazan pidemiz hazır arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımı bana destek olmak için yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık.